Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere modem I P adresimi nasıl öğrenirim, modem arayüzüme nasıl giriş yapabilirim onları göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar denetim masasına tıklıyoruz. Burada ağ ve internet seçeneği var. Ağ durumu ve görevlerini görüntüle diyor. Tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan ister bağdaştırıcı ayarlarını değiştirine tıklayarız. İster Wi-Fi Türk Telekom yazıyor, ona tıklayabiliyoruz arkadaşlar. Yani tıkladığımız zaman görmüş olduğunuz gibi bir sekme açılıyor. Buradan ayrıntılar kısmına tıkladığımız zaman tüm bilgiler yazıyordur arkadaşlar burada. Zaten I P adresi de yazıyordur oradan. Ha, ekstra buradan şöyle bir bilgi e, verebilirim sizlere. Hani diyelim ki modem şifresini unuttunuz. Modem kablosuz şifresini unuttunuz. Buradan kablosuz özelliklere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Güvenlik diyor. Ona tıklıyorsunuz. Şurada ağ güvenlik anahtarı yazıyor. Bakın burada zaten şifre yazıyor. Bunu da göstermek için ne yapıyoruz? Karakteri göster diyoruz. Dediğimiz anda zaten şifre yazıyor arkadaşlar. Hani olur da unutursunuz, insanlık hali. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. I P adresimizi zaten ayrıntılar kısmından öğreniyoruz. Çıkıyoruz. Ya genelde zaten e, ben e, T P-Link Türk Telekom e, kullan, kullanıyorum. Genelde hani e, I P adresi standart oluyor, yani dünya genelinde de böyle bu. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir arkadaşlar. Bu şekilde hani. Arayüzümüze giriş sağlamak için Google'a giriyoruz arkadaşlar. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazıyor arkadaşlar. Giriş yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi sayfa açıldı arkadaşlar. Hani e, burada şöyle bir bilgi e, verebilirim sizlere. Bu sayfaya hani benim gibi böyle e, Google ekrana kısa yol oluşturursanız e, hem daha hızlı erişebilirsiniz arkadaşlar. Hem de şu e, yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir ak-, akılda tutmaya da gerek kalmıyor arkadaşlar. Hani bunu nasıl kısa yol oluştururuz arkadaşlar? Bu da çok basit yani. Sağ taraf, sağ üst köşede üç nokta var arkadaşlar. Ona tıklıyoruz. Buradan yer işaretleri diyor. Yer işaretleri seçeneğine geliyoruz. Zaten burada yazıyor. Bu sekmeye yer işareti koy diyor. Bu seçeneği tıkladığımız zaman arkadaşlar şöyle kısa yollar oluşuyor arkadaşlar. Yani bu kısa yolda faydalı oluyor. Şöyle göstereyim. Çıkış yapalım. Tekrar girelim. Bakın tıklıyorum. Direkt modem arayüzüm açılıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar modeminiz eski ise belki e, Arkasındaki hani kullanıcı adı veya şifresi silinmiş olabilir. Hani genelde zaten eski modemlerde kullanıcı adı admin oluyor. Şifre de admin oluyor. Fakat benim e, modemim eski olmadığı için şifrem de şey değil, hani e, admin değil. E, şifrem Türk Telekom arkadaşlar. Zaten e, modemin üzerinde de yazıyor kullanıcı adı ve şifre, zaten baktığınız zaman görürsünüz. Hatta e, modemin üzerinde I P adresiniz dahi yazar. E, ama bazı eski modemlerde yazmayabilir. O yüzden I P adresini ayrıntılar kısmından görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şifreyi yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar şifreyi de girdik. Burada kendinize yeni bir şifre oluşturabilirsiniz. Hani ben şu an oluşturmayacağım. Geç diyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle modem arayüzüne geldiğimiz zaman burada durum seçeneğinden hani indirme hızı, gönderme hızı ne kadar olduğunu inceleyebiliriz. Bunlar pek bizi alakadar etmez şu an. Şimdi arkadaşlar kablosuz seçeneğine geliyoruz. Buradan ister modeminizin ismini değiştirebilirsiniz, ister şifrenizi değiştirirsiniz arkadaşlar. Ha diyelim ki e, modeminize bazı hırsızlar girdi. Yani hırsızlar girdi derken mesela bazı istemediğiniz kişiler şifrenizi bir yerlerden almıştır ve bunları engellemek istiyorsunuz arkadaşlar. Bu işlem de çok basit. Öncelikle şöyle anlatayım. Kablosuz durum dediğiniz zaman arkadaşlar şu an modeminizde e, kaç kişi bağlı olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Şu an benim modemimde iki, dört tane kullanıcı var. Şimdi ben bu dört kullanıcı diyelim ki bir tanesini engellemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Basit bir işlem. Şu M A C adresini alıyoruz. Kopyala diyoruz. Kopyala zaten C T R L C arkadaşlar. Hani öyle kısa yoldan yapamıyorsanız arkadaşlar şu şekilde farenizi de yapabilirsiniz. Seçeneği seçiyorsunuz. Sağ tıklayıp kopyala diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bu kullanıcıyı engellemek istiyorum. Kablosuz M A C filtreme yazıyor. Filtreleme yazıyor. Tıklıyoruz. Bakın ben bayağı bir hırsız engellemişim. Yani siz de görüyorsunuz.
Eve misafirle oturmaya gelen komşular <laughs> Wi-Fi şifremi çalıp gidiyor arkadaşlar. Her neyse. Şimdi arkadaşlar ben o kullanıcıyı engellemek istiyorum. Burada yeni ekle diyor arkadaşlar. Yeni ekle diyoruz. M A C adresini soruyor. Zaten kopyalamıştım. Ne yapıyoruz? Yapıştırıyoruz arkadaşlar. Açıklamaya da zaten e, ne bileyim tanınmıyor veya hırhız yazabiliriz. <laughs> Yani hırsız yazacağım. Hırsız yazabiliriz arkadaşlar. Buradan kaydet diyoruz ve kullanıcı direkt engelleniyor arkadaşlar. Şimdi burada e, ben daha önce engellemişim bunu. Mevcut diyor yani. Şurada görebiliriz. Geri diyelim. Şu arkadaşlar. Bu kullanıcı bu. Mesela ben bunu zaman zaman engellerim. Devre dışı bırakabilirim. O benim elimde. Şöyle bir şey. Mesela seçtik seçeneği. Etkinleştir dedik. Atıyorum. Şu an bu engellendi arkadaşlar. Şu an bu benim e, kablosuz ağıma erişemez, giremez yani. Bu tanıdık olduğu için şu an bunu devre dışı bırakın tekrar. Yani bağlansın. Yazıktır. Şimdi şöyle yapalım. Şu kullanıcıyı engelleyelim arkadaşlar. Şimdi olur yani yapamadı edemedi diye. Kopyalıyoruz arkadaşlar. C T R L C. Kablosuz M A C filtremeye geliyoruz. Yeni ekle diyoruz. Şuradan yapıştırıyoruz bunu. Hırhız yazıyoruz. Kaydet diyoruz arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi kaydetti direkt. O da en alttadır büyük bir ihtimal. Şimdi bu kullanıcı engellenmiştir arkadaşlar. Hani sittin sene giremez artık. Wi-Fi'me giremez yani. Şimdi arkadaşlar burada e, ebeveyn kontrolü var. Hani bu bunu isterseniz detaylı bir şekilde anlatırım. Hani anne ve babaların çocuklarının bazı sitelere girmesini istemez doğal olarak. Hani burada da şöyle bir avantaj sağlamış. Hani e, aynı M A C adresini alıp buralara yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Hani çocuğunuz atıyorum mesela her gün çok telefonda ne bileyim internette vakit geçiriyorsa arkadaşlar, hani bunun saatini siz ayarlayabilirsiniz. Yani bence güzel, güzel bir şey. Hani buraya ilgili çok şu an fazla detay e, detaylı bilgi vermek istemiyorum. Hani hani olur da isterseniz yine bununla ilgili detaylı bir video çekerim arkadaşlar. Hani ekstra zaten burada bizi ilgilendiren pek bir durum yok arkadaşlar.
Zaten kablosuz şifreyi burada kablosuz güvenliği diyor yani. Buradan da değiştirebilirsiniz. Yani şifreyi siz kendiniz belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada zaten modem arayüzü dil seçeneği falan var. Yani Türkçe, İngilizce size kalmış. Hangisini seçmek istiyorsanız. Hani e, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. E, daha farklı sorularınız olursa ne bileyim e, elimden geldiğince cevaplarım. E, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.